Sonuç. Bu ülkede faiz sebep, enflasyon sonuç değil. Bu ülkede AKP sebep, yoksulluk sonuç. AKP sebep, hırsızlık sonuç. AKP sebep, işsizlik sonuç. AKP sebep, intiharlar sonuç. AKP sebep, yağma sonuç. Bu memlekette demin dedim 8 milyon emekli 1100 lirayla 1500 lira arasında maaş alıyor. Madem komşusu açken karnı tok yatan bizden değildir diyorsun. Bu insanlar nasıl geçinecekler? Sayın Cumhurbaşkanı markete gitti. Çerez aldı, fındık aldı, ot böcek aldı, meyve suyu aldı. 1000 lira verdi, ucuzmuş ülke dedi. Ya 1000 lira dediğin emeklinin maaşı ya. Böyle mi komşusu açken karnı tok yatan bizden değildir diyoruz. Faiz sebep, enflasyon sonuç. Nasıl emirlerini yerine getiriyoruz? Nasıl diyor, ne diyorsa ona yapıyoruz. Nasıl faiz nasıl oluyor? Nasıl emir oluyor? Eğer faiz haramsa bunun biri de haram, 15'i de haram. Nas buraya kriter mi koymuş? %15 helal mi demiş Nas? Madem haram olduğuna inanıyorsan tamamını sıfırla. Veya bu kadar haram helal düşünüyorsan Mustafa Kemal Atatürk 1925 yılında zinayı suç saymış. Ceza uygulanmasını istemiş. Sen 2005 yılında AKP olarak iktidara gelmişsin. Zinayı suç olmaktan çıkarmışsın. Zina helal mi İslam dinine göre? NAS'a göre zina helal mi? Kumar helal mi? Tüpçünün çocuğuna sayısal, iddia, ne kadar kumar varsa oynattırıyorsun. Kumar oynuyor adam, hiç sesin çıkmıyor. Madem içki, içkiden dünya kadar vergi alıyorsun. İçkiden %300 vergi alıyorsun. Bu vergiyle Diyanet başta olmak üzere bizim de dahil milletin maaşını ödüyorsun. İçki helal mi? Onlara gelince sesin çıkmayacak. Faiz sebep, enflasyon sonuç. Bu ülkede faiz sebep, enflasyon sonuç değil. Bu ülkede AKP sebep, yoksulluk sonuç. AKP sebep, hırsızlık sonuç. AKP sebep, işsizlik sonuç. AKP sebep, intiharlar sonuç. AKP sebep, yağma sonuç. Hesap soracağız. Sormayalım mı? 17-25 Aralık'ta 700 bin dolar saati rüşvet diye alandan hesap sormayalım mı? Kocasına bakanlık yaptığı şirkete mal alanları, kocasından alanlara hesap sormayalım mı? Kokain çekip de pudra şekeri içtim deyip serbest kalanlardan hesap sormayalım mı? Tüy bitmemiş yetimin hakkını yiyenlere hesap sormayalım. Susalım mı yani? Konuşmayalım mı? Sırf vekil olup el kaldırıp el indirip de maaşımı alıp yan gelip yatmak için vekil olmadım ki. Ben ordulara söz verdim. Beni seçerseniz dedim, ben o mecliste koltuklara oturup yan gelip maaş alıp yatmam. Hakkınızı hukukunuzu savunurum. Balıkçının, fındıkçının, üreticinin, emekçinin hakkını hukukunu savunurum dedim. Ne yapmamı bekliyorlar yani? Efendim ne MHP'deydin, dur orada. E tamam da MHP'ye de bir şey yapıldı yok. 40 yıllık 45 yıllık MHP'li çocuğunu işe koyamıyor. 90 almış KPSS'den. Ama AKP'linin 50 almış çocuğu işe giriyor.
Bu memlekette MHP'lilere hiçbir yaşam hakkı tanınmıyor 3,5 yıldır. Ne yapalım, susalım mı? Ülkücüysen devlet kadrolarında yer bulamıyorsun. Ülkücüysen devlet dairelerinde mobbing uygulamasına muhatap oluyorsun. Türk milliyetçisiysen bu memlekette yaptığın işin karşılığında bile ceza yiyorsun. E bunun karşısında susalım mı? Milyonlarca ülkücü şu an iktidara Cumhur İttifakı kapsamında destek veriyor. Ama bunun karşılığında hani şimdi birileri kızıp işte efendim ne konuşuyorsun diyebilir ama Allah için vicdanı olanlara sesleniyorum. Biz 3,5 yıldır bu Cumhur İttifakı'ndan ne gördük? Ne gördük bu Cumhur İttifakı'ndan? Hani devlet şahsi menfaat anlamında bir şey beklemiyoruz.
Şimdi
Ama bir sürü yanlışlıklar var. Türk devletine seri katil diyen Hilal Kaplan TRT Yönetim Kurulu üyesi oluyor. Niye o zaman bir ülkücü olmadı TRT Yönetim Kurulu üyesi? Niye yapılmıyor bir ülkücü? Cumhur İttifakı. Efendim işte biz istemiyoruz. Neyi istemiyoruz? İstemiyorsak bu iktidarın sıkıntılarını niye çekelim o zaman? İşte ben de çekmiyorum. Çekmediğim için konuştum. Konuştuğum için de beni attılar. İyi ki attılar. Atandan da Allah razı olsun. Hem diyor ki Çin modeli olacak diyor. Doların yükselmesi iyi diyor. İhracat artacak. Cari açık azalacak. İstihdam ve üretim artacak. Türkiye'ye dolar girecek diyor. Arkasından da diyor ki bu doları dış güçler artırıyor diyor. Ya bu nasıl bir dış güç? Kimdi dış güç? Şerefsiz, ahlaksız, namussuz dediğiniz Birleşik Arap Emirlikleri, FETÖ darbesi yaptınız dediğiniz Birleşik Arap Emirlikleri, Türkiye üzerinde finans oyunları oynuyor dediğiniz Birleşik Arap Emirlikleri'nin veliaht şeyhini, veliaht ya, veliaht altı üstü. Daha adam veli şeyh bile değil orada. Geldiniz kırmızı halılarla kabul ettiniz, misafir ettiniz, pazarlık yaptınız, anlaşma yaptınız. 10 madde, 10 maddenin 3'ü varlık fonuyla ilgili, birisi Borsa İstanbul'la ilgili. Ne yaptığınız, ne söylediğiniz belli değil. Şimdi dış güçlerle bir oldunuz, İsrail'le bir oldunuz, Mısır'la anlaştınız, büyük elçilikler açıyorsunuz ama dönüyorsunuz dış güçler diye hakaret ediyorsunuz. Birleşik Arap Emirlikleri'ne daha hatırla 4-5 ay öncesine kadar Sedat Peker o ülkeye gitti diye bak gördünüz mü CIA ajanını bakıyor. Bunlar CIA'nin emrinde, Sedat Peker de CIA'ya hizmet ediyor diyerek Sedat Peker'in söylemlerini yanlışa çıkarmak adına ki söyledikleri doğru olan şeyleri böylece sanki yanlışmış, CIA FETÖ yapıyormuş, Birleşik Arap Emirlikleri FETÖ, CIA dediniz. Ama bugün aynı Birleşik Arap Emirlikleri Sedat Peker'in iki tane 6 yaşında çocuğunun internet erişimini yasaklayıp okuma hakkını elinden almış. Çocuklarının internet erişimini vermeyecek kadar orada zulüm uyguluyor. Siz hala bu Birleşik Arap Emirlikleri'ne kırmızı halı serip bu memlekette dış güçler dediğinizde bir ciddiyetiniz kalmıyor. O zaman size insanların güveni kalmıyor. O zaman yaptığınız iyi şeyler, ne yaptığınız iyi şeyler? Kuzey Marmara Otoyolu. Ordu'nun Akkuş ilçesinde Kuzey Marmara Otoyolu'nun nerede olduğunu bilmeyen adam para ödüyor oraya.
Mesudiye'nin Türk köyündeki adam hiç geçmemiş, hayatı boyunca geçmeyecek, para ödüyor oraya. Deli Dumrul misali geçenden 5 akçe, geçmeyenden 10 akçe alacak yerler yapmışsınız. 1 milyar dolara yapılacak yerleri 15 yıl sonra 13 milyar dolara mal etmişsiniz. Dolar üzerinden bunlara para ödüyorsunuz ama millete gelince para yok. Efendim pandemi var, kriz var diyorsunuz. Ama bu kriz hiç saraya uğramıyor. Bu kriz hiç sarayın etrafındakilere uğramıyor. Bu kriz hiç Cumhurbaşkanı'na uğramıyor. Cumhurbaşkanı Amerika'ya gidecek, İtalya'ya gidecek, 300 bin dolar masraf edip iki tane arabasını makam aracına bineceğim diye uçakla götürüyor. 300 bin dolar sadece makam aracını götürmek için para harcıyor. Oraya kriz uğramıyor. Ama dönüyor Sayın Emine Erdoğan, porsiyonları küçültün diyor. Mango kurutun diyor. Mangonun da ne olduğunu bilmiyordum. Hanımla kıza sordum. Şunu çıkarın neymiş diye gösterdiler. Mangoyu gördüm. Ya bu millet mango mu gördü ya? Ya da Diyanet çıkıyor diyor ki kalamar, karides haramdır. Ya fakir kalamar karides mi yedi İlker'cim ya? Bu ülkede devletin bir kurumuna randevu ne demek ya? Giden şahıs 14 milyon oy almış bir partinin genel başkanı. Giden şahıs ülkenin ana muhalefet partisi genel başkanı. Sen kimsin TÜİK'in başkanı ya? Sen nesin? Atanmışsın. Maaşla çalışıyorsun ve sen millete hizmet etmekle mükellefsin. Sen milletin makamında oturuyorsun, devletin makamında oturuyorsun. Ama bir partinin genel başkanına, bir milletvekiline randevu vermiyorsun. İşte Türkiye'nin geldiği nokta, inanamayacağımız nokta burasıdır. Artık Türkiye'de devletin makamı, devletin kurumları kalmamıştır. Şahsımın makamı, Cumhurbaşkanı'nın emir erleri vardır. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı ne diyecek, Cumhurbaşkanı ne söyler diye korkudan bir adım öteye gidemeyenlerin uygulaması böyle olur. Yani Sağlık Bakanı gazetecilere beyanat vermek durumunda konuşuyor. Bir koşu Sayın Cumhurbaşkanı geliyor. Ne dedin, ne dedin diyor. Söyle bakayım diyor. Paradan puldan bahsettin mi diyor. Hayır efendim diyor. Söyle söyle diyor. Ne dedi size bu diyor. Efendim haddime mi diyor sizin söylediğinizin dışında bir şey söylemek. Koskoca bir Sağlık Bakanı. Benim de çok sevdiğim bir Sağlık Bakanı, değer verdiğim bir Sağlık Bakanı Cumhurbaşkanı'nın karşısında adeta titriyor. İşte Türkiye'nin geldiği inanamayacak nokta burasıdır. Eğer Türkiye'de örnek alınacak bir lider, bir model varsa Çin modeli değildir. Mustafa Kemal Atatürk modelidir. Ama bunlar Mustafa Kemal Atatürk'ü sadece ayyaş diye ifade edip sadece dinsiz ve kafir diye suçlamaktan öteye gidemedikleri için, Mustafa Kemal Atatürk'ü okuyamadıkları için, anlayamadıkları için şimdi ne olduğu belli olmayan bir Çin modeliyle karşı karşıyalar. Çin'de 1,5 milyar insan var.
Çin'de asgari ücret 340 dolar İlkerciğim. Bizde asgari ücret 215 dolar şu an. 215. Bizi fakirleştirerek ucuz iş gücü haline getirip bu milleti sefil bir hale düşürüyorlar. Efendim diyorlar, çalışmaya adam bulamıyoruz. Onun için Suriyeliler, Afganlar geliyor. Nerede çalışmaya adam bulamıyorsunuz? Fethiye'de ev kirası 3000 lirayla 6000 lira arasında. Bodrum'da 6000 liradan aşağı kiralık ev yok. Nasıl asgari ücretli adam bulacaksın? Bu yoksulluğa, bu sefalete çare bulamayanlar soğan ekmek yiyin diyor. 1 kilo et yiyeceğinize diyor 100 gram et yiyin diyor. 2 domates alacağınıza 1 domates. Yahu biz çuvalla, kasayla domates alırdık. Biz çuvalla patates, soğan alırdık. Biz 5 kiloluk yağ alırdık. Biz şekeri çuvalla alırdık. Şimdi geldiğimiz noktada gramla almaya başladık ama utanmadan AKP'nin vekilleri diyor ki soğan ekmek yiyin hoşaf için. Milletin hoşafı çıkmış, millete hoşaf için diyorlar. Bugün Mahir Ünal, biraz önce sizin haberlerinizde de izledim. Nerede halk diyor. Aşağıdan vatandaş bağırıyor. Gübreden haberin var mı diyor. Gezdik Manisa, Dalaman, Muğla gezdik, dolaştık. Gübre %456 artmış. Şimdi siz gübreye süspanse etmeyeceksiniz. 10 tane gübre fabrikasını satacaksınız. Türk mucizesi yaratacak model diyeceksiniz. Siz Türkiye'de 10 tane gübre fabrikasını satmışsınız. Siz şeker fabrikasını satmışsınız. Siz süt fabrikalarını satmışsınız. Et fabrikalarını satmışsınız. Bu ülkede tarımla ilgili ne varsa satıp yerle bir etmiş, talan etmişsiniz, yağmalamışsınız. Şimdi Türk mucizesi yaratacak model nasıl? Aç ve sefil bırakarak Afganistan'dan ve Suriye'den gelecek sığınmacıları ucuz iş gücü kullanarak güya ihracatı artıracak. 6 aya kadar durum düzelecekse 20 yıldır ülkeyi kim yönetiyor? Bay Kemal mi yönetiyor? Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal mı yönetiyor? İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener mi yönetiyor? 20 yıldır yönettiğiniz ülkede ekonomi dip yapmış, işsizlik dip yapmış, insanlar aç, açlıktan intihar ediyorlar. Türkiye'de açlık anarşisi her geçen gün hırsızlık, uyuşturucu olarak Türkiye'nin can güvenliğini tehlikeye sokar hale gelmiş. Siz bu ülkede diyorsunuz ki hala 6 aya sağlık, sıhhat olacak, güzellik olacak. Nasıl olacak? 20 yıldır yönetiyorsun ve yönetemiyorsun aslında. Bakın Çin diyor. Şimdi ekonomik modeli önce açıklasa Sayın Tayyip Erdoğan anlayacağız, tartışacağız. Ama açıkladığı bir şey yok. Çin böyle yaptı. Çin'i örnek verenlere sesleniyorum buradan. Çin'de sağlık bedava. Çin'de doğalgaz bedava işçiye. Çin'de telefon bedava işçiye. Çin'de devlet kira yardımı yapıyor işçiye. Eve kira vermiyor. Sen Türkiye'de 2800 liraya İnsanlara çalış demişsin. Emeklilik intibak yasasını çıkarmadığın için 8 milyon emekli 1100 lirayla 1500 lira arasında öl demişsin. Dönüyorsun Çin modelini tavsiye ediyorsun. Çin'de asgari ücret 340 dolar, Türkiye'de asgari ücret 210 dolar. Sen diyorsun ki Çin modelini. Bu zaten 6 aya bu millete ölümü gösteriyor. Milleti açlığa, sefalete götürüyor, fakirleştirecek. Sonra diyecek ki sizi ben tekrar kurtarırım diyecek.
Komşusu açken tok yatan bizden değildir emrini tüm dünyaya yaysak bir tane mağdur kalmaz dedi.
Önce Türkiye'ye yaysın.
Şimdi efendim.
5 maaş 10 maaş vereceğine, ballı maaşlarla kendi yanındaki yandaşlarını zengin edeceğine, önce işçiye sahip çıksın, işsize sahip çıksın, önce emekçiye, esnafa sahip çıksın. Saraydakiler 5 maaş 10 maaş alıyor. 180 bin tane devlette makam aracı var. Komşusu açken karnı dok yatan bizden değil. Zaten sizden değiliz. Bütün açlar bu taraftayız. Bütün doklar sarayda yatıyor. Doğru diyor, komşusu açken karnı aç yatan bizden değil. Saraydakilerin hiçbiri aç değil zaten. Hepsinin karnı dok. Arabayı bakıyor, nerede görüyor? Sarayın penceresinden bakıyor. Alan araba dolu. Vay be diyor. Herkesin iki arabası, üç arabası var. Tabi sarayın penceresinden bakarsan herkesin iki arabası var, üç arabası var. Millet evine gitmek için gaz alamaz hale geldi. Eskiden gaz da çalışıyordu. Şimdi gaz bile 7,5 lira oldu. Gaz bile alamıyor. Komşusu açken karnı dok yatan bizden değil. Zaten senden olmadığımız için zaten bu zulmü yapıyorsun. Zaten senden olmadığımız için TÜİK'in kapısını kapatıyorsun. Zaten senden olmadığımız için her gün millet, zillet, illet, PKK'lı, FETÖ'cü diye hakaret edip milleti bölüyorsun. Senden olsak biraz insafın olur, biraz hakikaten Allah korkusu olur. Ya ben bu milleti niye böyle bölüyorum? Niye zillet diyorum? Niye illet diyorum? 20 yıldır ülkeyi sen yönetiyorsun. Sanki CHP yönetiyor, Millet İttifakı yönetiyor gibi. Camide dua ederken bile zillete yazıklar olsun, illete yazıklar olsun. Bunlar PKK'lı, bunlar FETÖ'cü. Ya o kadar biliyorsan PKK'lı FETÖ'cü görmek istiyorsan aynaya bak, zaten göreceksin ya. Göreceksin. Diyarbakır Dicle'de HDP'li belediye başkanına rozet takacaksın. O tövbe etmiş, senin partiye girmiş olacak. Batman'da Kürtçe şarkı söyleyeceksin. Söylemende bence bir beis yok. Ama bir başkası Kürtçe şarkı söylerse PKK'lı diyeceksin. HDP ile bütün işi sen götüreceksin. Şivan Perver'le Megri Megri diye çığıran sen olacaksın. 29 Ekim'de çadır mahkemesi kurup PKK'lıları serbest bırakan sen olacaksın. Abdullah Öcalan denen kanlı katile mektup yazdıracaksın. Osman Öcalan denen adamı televizyona çıkaracaksın. Sen bunları yaparken HDP'li olmayacaksın. Salih Müslim'i sarayda ağırlayacaksın kırmızı halıyla. Sen HDP'li olmayacaksın. Döneceksin milleti HDP'li diye suçlayacaksın. Hem sonra çıkacaksın HDP'nin 6 milyon seçmeni Hepsi PKK'lı değildir diyeceksin ama HDP'ye selam vereni PKK'lı olmakla suçlayacaksın. Zaten konuştukları başka bir şey yok. Ne çiftçi, ne esnaf, ne köylü, hiç kimseyi konuşmuyorlar. Varsa yoksa Selahattin Demirtaş terörist, HDP ile işbirliği yapan terörist. Tamam, HDP ile kim işbirliği yaptı? Çıkarsınlar ortaya o zaman. Demin dediğim gibi HDP'lilerle beraber Kandil'den İmralı'ya, İmralı'dan Kandil'e aşk mektupları göndereceksin. Sonra aşk mektupları götürenleri kapatma davası açıp bunları kapatın diyeceksin.
Efendim?